Türkiye, geçtiğimiz aylarda tarihinin en büyük doğalgaz rezervini keşfetti. İlk etapta yaklaşık üç yüz yirmi milyar metreküplük bir doğalgaz rezervi bulundu. Peki bu değer bizim için ne ifade ediyor? Ülkemiz yıllık ortalama kırk beş milyar metreküp doğalgaz tüketmektedir ve bu tüketimin yüzde doksan dokuzu ise ithal edilmektedir. Enerji Bakanımız Fatih Dönmez'in açıklamasına göre bu rezervin maddi değerinin altmış beş milyar dolar civarında olduğunu söyledi. Peki bu gaz nerede bulundu? Karadeniz'in Sakarya gaz sahası Tuna bir bölgesinde ilk etapta bulunan üç yüz yirmi milyar metreküp rezervine ek seksen beş milyar metreküp daha doğal gaz rezervi bulundu. Yapılan açıklamalara göre bu gazın iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar çıkartılmaya başlanması hedeflenmektedir. Şimdi gelelim bu gazın taşınmasına. Doğalgazın taşınması çok büyük maliyetler gerektirir ve bulunan bu rezervin en önemli avantajı yakınında Rusya ve Türkiye'nin ortak projesi olan Türk Akımı boru hattının bulunması bu gazın taşınmasında ekonomik maliyetini oldukça düşürmektedir. Hali hazırda Türkiye, doğalgaz ithalatında Rusya, Azerbaycan ve İran'dan boru hatlarıyla, Nijerya, Cezayir ve Katar'dan ise doğalgazı sıvılaştırılmış şekilde tankerlerle taşıyarak almaktadır. Karadeniz'de keşfedilen bu doğalgaz, diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemiz için de büyük bir politik öneme sahiptir. Karadeniz'de bulunan ve yakın zamanda Doğu Akdeniz'de, özellikle de Selçuk bir kuyusu civarlarında çok büyük rezervlerin de bulunacağı tahmin edilen bölgelerle beraber ülkemizi Avrupa gibi doğalgaza muhtaç ülkelere karşı stratejik bir öneme kavuşturacaktır. Yakın zamanda özellikle Doğu Akdeniz'de keşfedilmesi muhtemel olan doğalgaz rezervleriyle birlikte ülkemiz, doğalgaz ithal eden ülkeden ihraç eden ülke konumuna gelecektir.